Arkadaşlar merhaba. Bu hafta çok güzel kuşlarımız var. Bu dragonlar için inanın Ozan'la benim telefonlar kilitlendi. Şunlara bir bakın. Hepsi devasa, hepsi eşe eş. Hepsi takım hazır. Hepsi yavru yumurta garanti. Şöyle bir bakın. Şu maviye bakın ya maşallah. Şu gagaları zikirli değil. Biraz şey yemişler. Mangal tozu. O yüzden muhteşem hayvanlar. Hepsi birbirinden güzel. Kalitenin dibi. Gerçekten. Boyları, fizikleri muhteşem hayvanların. Gaga yapıları. Harika hayvanlar. Arkadaşlar parça parça çekeceğiz videoyu. Videoyu soluksuz izleyeceksiniz. Parça parça çektiğimiz için devamını izleyin. Daha neler çekeceğiz neler.